Evet, şimdi HOMMBİTKİSEL markamızın vazgeçilmezi olan scrublarımızla devam edeceğim. Şu scrub benim zaten favorim. Narlı olan, nar çekirdeği özlü olan. Bittikçe bunun aynısını alıyorum. Vazgeçemiyorum bundan. Bir kere kokusu çok güzel. Kokusuna aşığım. Şimdi bu böyle yağlı bir kıvamda olduğu için şu anda yağı donmuş durumda. Üstte kalıyor. Doğal olduğunu buradan da anlayabiliriz. Her zaman söylediğim gibi. Bunu herhangi bir spatula yardımıyla iyice birbirine geçmesi için her kullanımdan önce şöyle bir birbirine yedirmemiz önemli. Eşit miktarda yağları dağılsın diye şu şekilde birkaç tur karıştırsanız bize yeterli. Yani anlatmak mümkün değil. Kokusunu çok güzel. Böyle meyve evet tabii ki nar bir meyve o şekilde kokuyor ama böyle daha böyle farklı, çok tatlı tatlı bir kokusu var. Çok beğeniyorum. Şöyle bir tur karıştırmamız yeterli oldu. İstediğimiz miktarda elimde göstereceğim. Hazır güneş ışığı da varken faydalanalım. Şöyle biraz aldım elime ve şu şekilde dairesel hareketlerle böyle elimizde ya da dirseğimizde, dirseklerimiz mesela genelde kararıyor ya da sert kalıyor. Bu tarz sert olduğunu düşündüğümüz, yıprandığını düşündüğümüz bölgelere rahatlıkla uygulayabiliriz. Ve ellerinizin sonrasındaki hissiyatını ancak yaşayarak <laughs> anlayabilirsiniz. Hem çok güzel kokuyor hem de üzerindeki tuzları bilmiyorum. Fark, evet, şöyle yaptığım zaman daha çok gözüküyor. O kadar güzel ki ve gerçekten içerisinde nar çekirdekleri var. Dövülmüş hali. Bunun bir lavantalısı var, bir de Yasemin özlüsü var. Lavantalı olanı genelde egzamalı, sedefli ciltlere öneriyoruz ve kullanmalarını söylüyoruz. Narlı olan herkes kullanabilir. Yasemin özlü olanı da daha böyle hani cildi gerçekten artık çok yorulmuş, egzamalı değil ama alerjik yapıda olan kişilere önerebiliyoruz. Ben çok beğeniyorum. Ayrıca manikür görevi de görüyor. Bunu daha önce de konuşmuştuk. Şöyle tırnak etlerinizin kalkmasını istemediğiniz yerlere şöyle uyguladığınızda, her tarafını güzel bir şekilde yedirdiğinizde çok güzel oluyor sonuç. Ayak topuklarınıza, ondan sonra dizlerinize, yani gerek gördüğünüz her yere, yüz dışında olduğu söyleniyor tabii ki. Ama ben yüzde de yani hani çok fazla tabii ki hatır hatır aşırı bir peeling baskısı yapmadan çok kuru olduğunu düşündüğünüz bölgeleriniz varsa, mesela burun kenarı gibi, çok kötü bir etki bırakacağını düşünmüyorum. Çünkü içerisinde neticede doğal özler var, yağlar var. Ne kadar zarar verebilir? Çok fazla tahriş etmeyecek şekilde bastırırsanız şöyle kuru bölgelerinize vesaire bence Sıkıntı olmayacaktır. Yani bu ürünü alın, aldırın diyorum. Topuklarınız bebek gibi olacak, bebek topuğu gibi olacak. Bunun garantisini bu ürünle verebilirim. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Deneyin.